Kırşehir'de bir satıcı kendisine üzüm sattırmayan Cumhuriyet Halk Partili Kırşehir Belediyesi önünde sinir krizi geçirerek kasasını belediyeye attı.
Ben onları uyardım. Lan mahallede satıyor beni.
İddiaya göre Kırşehir'de pazarcılık yapan Yılmaz Ayhan ve oğlu Anıl Ayhan kamyonetinin kasasında üzüm satamazsın baskısı üzerine belediye başkanlığı binası önüne giderek üzüm kasalarını yere döktü. Sinir krizi geçiren Ayhan'ı oğlu ve zabıta görevlileri uzun süre sakinleştirmeye çalıştı.
Beni niye rezil ediyorsunuz? Son üzümü aldım geldim. Başkana dedim şunu satayım, başka yok. Oh. Oh.
Müdürü üzüm sattırmıyor. Doğu taşıma odayız abi. Geliyorlar. Yasak. 10 yıldır da üzüm satıyorum abi. Yanıma geldi. Üzüm haline bak. Sattırmadılar abi. Üzüm satılmıyor abi. Üzüm çöp oldu. Bize zor çıkartıyorlar. Üzüm bir haftadır abi.
Ne kadardır sorun yaşıyorsunuz? Bir haftadır ürün satılmıyor.
Evet. Zabıta müdürü.
Babanız sinir krizi geçirdi.
Bizi. Aynen abi. Şu an onun yanına gitmek istiyorum. Nerede bakalım? Vallahi yazar olsun o Nuri Başkan'a, zabıta müdürüne. Yazar olsun. Üzüm çöp oldu, sattırmadı üzümü. Benim 30 milyar zararım var.
Ne kadarlık zararınız var efendim?
30 milyar. 30 milyar zararım var.
30 milyar.
Oh. Oh. Bu memleket Filistin'e döner. Aslanlar çekilirse çakallar meydana kalır. Meydan çakallara kalır. Unutmayın. Unutmayın. O başkanı çağırın buraya gelsin. O Nuri Başkanı buraya gelsin. O Nuri Başkanı çağırın, Nuri Başkanı. O Nuri Başkanı çağırın gelsin.
Dur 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 dur.
Ya var ya makamında beni makamında kovuyor ya kostamım ya. Beni makamında kovuyor ya. Amirim. Amirim. Böyle olmaz amirim. Olmaz böyle. Olmaz. Olmaz böyle. Olmaz böyle. Böyle yönetim olmaz. Böyle yönetim olmaz. Olmaz. Böyle yönetim olmaz. Allahsızlar. Allahsızlar.